Güzeller güzeli kızım benim. Gözümün nuru.
Annem.
Tarık Bey'le konuştun mu? Allah ondan bin kere razı olsun. Hadi sen bir an önce hazırlan hadi.
Anne seni böyle bırakıp nasıl gideyim ben?
Kızım.
Olmaz anne, bunu isteme benden.
Güzel kızım benim. Kurban olurum. Bırak artık şu inadı. Senin başka kurtuluşun yok.
Anne.
Sözümü kesme de dinle beni. Bunca yıl bu kadar çileye neden katlandım ben ha? Sen benim gibi olma. Ananın kaderini paylaşma diye. Sen buradan kaçıp kurtulacaksın kızım. Okuyacaksın. Kendi hayatını kendin kuracaksın.
Seni babamın eline bırakıp nasıl gideyim ben anne? Ben gittikten sonra seni rahat bırakır mı zannediyorsun? Böyle bir kötülüğü nasıl yaparım ben sana?
Asıl gitmezsen bana kötülük yapmış olacaksın. İşte o zaman benim yaşamak için bir sebebim kalmayacak Sıla.
Ama anne...
Aması falan yok. Sözümü dinle. Bir an önce git buradan. Yoksa her şey için çok geç olacak.
Tamam, gideceğim. Ama sen de geleceksin.
Kızım, şu halime bir bak. Ben bu halimle sana anca ayak bağı olurum. Sen hele bir git. Kurtar kendini. Ondan sonrasına bakarız kızım.
Tamam ama söz ver bana. İyileştikten sonra sen de benim yanıma geleceksin.
Tamam, geleceğim.
Söz mü?
Söz.
Annem.
Hadi, hadi acele et. Hadi.
Şu Tarık denen adam çok canımı sıkıyor. Sıla'nın kafasını bulandıracak diye korkuyorum.
Sıla'yı sana verdim bir kere. Değil Tarık, Feriştah'a gelse bozamaz bu işi. Senin için rahat olsun.
Sıla, ben şimdi Ankara'ya dönüyorum. Halletmem gereken işler var. Sen kayıt için ne gerekiyorsa hazırla. Ben işlerimi halleder halletmez gelip seni hemen alacağım.
Ne işi var bu adamın Sıla'nın yanında?
Ya onu dert etme sen. Meleği hastaneye o getirmiş işte.
Tekrar geçmiş olsun Sıla.
Sağ olun.
Dur ben sana yardım edeyim.
Çek elini, ben yaparım.
İyi madem. Ben gideyim o zaman. Tekrar geçmiş olsun Melek anne.
Hadi selametle.
Şunu da arkana koyalım. Hı, tamam. Rahat mısın?
Rahatım kızım, sağ olasın.
Tamam, ben şimdi sana bir çorba getireyim. Sıcak sıcak iç, iyi gelir.
Sağ ol Sıla.
Bana bak kadın. Çabucak kendini topla. Düğün dernek işlerimiz var, bir de seninle uğraşmayayım.
Benim evlenecek kızım yok. Sıla okuyacak, anladın mı? Okuyacak.
Ne diyorsun sen kadın? Bırak yakamı! Hasta hasta dinlemem, kırarım kemiklerini ha!
Baba dur, ne yapıyorsun? Sıla sen dur şöyle kızım. Dayakla korkutamazsın beni. Artık sana boyun eğmeyeceğim.